Evet sevgili dostlar, herkesin karı değil bu adama mikrofon uzatmak, çünkü bulamazsınız. Buradan dışarı çıkmaz. Hele yayın odasından çıkmaz Saffet.
Hele İstanbul'da hiç göremezsiniz.
İstanbul'da hiç göremezsiniz. Çünkü içeri çok sesli diye ben geldim. Saffet'im, İstanbul'u beğendin mi?
Ya İstanbul tabii ki güzel. İstanbul'u beğenirim ama yaşamak için değil, gezmek için.
Güzel. Değil değil mi?
Kesinlikle yaşanmaz.
Yani yaşamak istemiyorsun burada.
Ben yaşamak istemem. <laughs> Yok, yok.
Nasıl gün yani nasıl geçiyor burası yani bugün yani? Sence güzel mi?
Vallahi üçüncü günümüz, dört gündür buradayız. Ee, tabii canım, ilgi alakayı görünce orduların bir araya gelmesi, yani uzun süre görmedikleriyle insanların burada karşılaşması, ya güzel bir duygu. Et,
Hiç görmediğin birini gördün mü burada? Mesela köyünüzden, mahallenizden, eşin, dostun.
ya,
Ben gel ben geldim, hiç görmediğim yirmi senelik birini gördüm.
aa, yok, ben o kadar eskilere rastlayamadım.
Eskileri rastlayamadın diyorsun yani.
Ee, yok.
Şimdi yarından sonra da döneceksin geri.
Evet, yarın da son günü yapacağız. Ee, pazartesi sabah. Ee, bir...
Gurbetçi ne sence? Sen gurbetçiyi bilmezsin ama senin tarifine göre ne? Yıllardır benim programımı görüyorsun yani.
<laughs> Vallahi gurbeti hiçbir zaman sevmedim. Hiçbir zaman da gurbete çıkmadım. O yüzden hep memlekette, hep ailemle beraberdim.
Evet.
Ya şu an benim için gurbet burası.
Evet.
Ama e, Ordu gözümde tütüyor her zaman.
Üç günde diyorsun orduyu özledim.
Ya kesinlikle. Senede iki haftalığına falan geliyorum. Ablamlar burada diye, aile burada diye. Ya iki hafta ama. Üçüncü haftası yok.
Evet sevgili dostlar, T V elli ikinin yayın odasından Aykut, bir de Saffet var yanılmıyorsam. Aykut burada yok.
Aykut şu an yayında, Ordu'da, stüdyoda.
Aykut yayındaymış ama Saffet'i yakaladık. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi hep herkese mikrofon uzatacak değiliz de bir gün de Saffet'i yakaladık yani hani. Değil mi? Seviyoruz seni dostum.
Teşekkür ederim. Biz de seni çok seviyoruz abim, iyi ki varsın.
Evet. Bir de Saffet, seni merak ediyorlar. Hangi köydensin çoğu?
Ordu merkez Arpaköy.
Ne köyü?
Arpaköy.
Arpa köyündenmiş. Kendi Arpa köyünde gidiyor musun gene?
Tabii ki. Tabii ki orada yerimiz, yurdumuz var, fındığımız var. Her...
Fındık topluyor musun sen?
Yok artık amele çok.
Hiç resim, hiç resim görmedim fındık paylaştı.
Yok var, çuvallarla bahçede resimlerim oluyor.
Var ara sıra değil mi? Görüşüyor yani. Evet.
Efendim hoş geldiniz. elli iki T V Ordu'nun televizyonu.